Ben ne oynayayım size ya? Bir tane Sylas oynadık. Yok, Sylas oynamayalım ya. Ben size bir usta işi Lissandra şekli yapayım.
Dünyayı buzla kaplayacağım.
Yo yo. Ricky dayı geçemez ormana. Ricky dayı tapta oynayacak. Veto edildi söylediğin. Derhal koridorunda oyna.
Derhal burayı terk et.
Ay ay ay, Kenan Lissandra'sı. Öngörü aç olur. Açın abi. Olgu Reis T P alır mısın? Bazen. Ama rünleri yapmadık. Onu iyi söyledin ha. Hacı baba. Şuradan Blitz'ten rünleri yapalım bir. Hemen piklemesene.
Abi Rıdvan'a küfür basın yanlış oynuyorsa.
Benim karşımda kim var lan? Yone mi var benim karşımda? Oğlum armor giremedim. Ha, armor girmişim lan, süper. Bülent abi peki Beatles seven adamlar John Lennon'ı sevmez mi?
Hı.
Gerçek Beatles hayranları.
Vallahi gıcık, gıcık olabilirler.
Değil mi?
Tabii.
Bu neydi o karının adı?
Yok o.
Yoko. Yoko yüzünden skip attı değil mi Beatles'ı?
Hı.
Yoko Ono.
<clears throat> O şey de şimdi Paul McCartney ile falan görüşüyorlar da bir şeyler de yapıyorlar, ben anlamadım.
Ne olmuş McCartney'le?
McCartney ile falan görüşüyorlar şu an.
Lague değil, League diye yazılıyor Curtis.
LoL yazsa olur ya direkt.
Yok olmasın.
Dün ben LOL yazdım da olmadı.
Olmuyor mu?
<laughs> Olmuyormuş.
Allah Allah.
Cura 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 diye giderdim ama.
Çok güzel şarkı ya. Bayılırım.
Hı. Ben de. O tarayıcı almış bu.
Ben yalnız potu ikiye koymadığım için gibi trade oldu ha. Buraya bakmak ister misin? Direkt keseriz burada.
Hemen şunu kesip geleceğim abi. Geldim sağdan.
Tamam.
Ya
Ignite'ın ölmez diye aldım ya.
Hı hı.
Yoksa sana salayım dedim de.
Yo yo salmana gerek.
İki de değil orada.
Nidalee tapta.
Ne çok sigara içtim.
Gördü beni çünkü.
Ağzım çamur gibi oldu. Amına koyayım ya. Bunu kesmemiz lazım şu an. Beyz atma. Gel gel buraya gel.
Abi geleyim. Sen bekle.
Bana bırakabilirsin bunu.
Amcaoğlu bir de totem kullan arada ya.
Hmm, altı oldu adam. Çok iyi.
Çok iyi yerde alt oldu ya.
Vallahi billahi ya.
Ben base atıyorum.
Neyse beni rahatlattı baya. Fena değil. Bana bırakmaya çalışma bu arada kili ya. Lissandra oynuyorum zaten, çok önemli değil.
Yok orada bırakmasam da alamazdım ki zaten. Hiç atak kesmedim de.
Hmm.
Olmadı. Red'den sonra bir bot deneyebilirim altı oldu.
Ama bak bu çocukluğunu yapmayın yani. Yani yapın o çocukluğu da böyle olmayın yani.
<laughs>
Dinliyorsanız. Tamam mı?
Ne yapıyorlar ki?
Yani bu çocukluğu bu şekilde olmaz.
Doğru bir
Var ya.
Çocuk değil.
çocukluğu tarzı değil mi?
Bayağı bir.
Bot dikkat edin de Nidalee'yi gördünüz, Blue'sunu aldı.
Ee, bu da yok.
Yani. Tamam bunlar ejder yapıyor abi.
Daha başlamadılar. Nidalee hala yukarıda.
Yaptılar işte burada görüş mörüş oluyor yani.
Rom, Rom.
Yani istiyorsanız itip gelebilirim. Ama ultim yirmi saniye.
Hı, tamam.
Ultim kalkmasın oğlum.
Onlar daha güçlü gibi ya.
Biraz.
Ultim var. Bende ulti var ona göre.
Ee, Yone bota geliyor olabilir. Burada.
Lazım olursa söyleyin.
Dayıya
Ben atladım ya.
varsa bana at.
Zeri at, Zeri at.
Attım attım.
Sıkıldım ya.
Güzel.
Öldüm ya. Ignite varmış. Aa ölmedim lan. İyi.
Çok iyi.
Bunun hiçbir şeyi yok bu arada.
Nidalee geliyor abi, Nidalee. Bak.
Ha o ne? Bu ne abi? Geliyorum oraya.
Bu da rest.
Geliyorum geliyorum oraya.
Ben rest alıyorum.
Tamam sen al. Yapıştır oğlum.
O adam yok.
Öleceksiniz orada. Farma vurma Bülent abi, geldim.
Tamam. Bizimki öldü herhalde.
Ama niye öldün ki orada? Ne gerek var?
Ya onu nasıl alamadık ki? O adamı nasıl alamadık biz ya?
Yo attım, Nautilus çıktı önüne.
beş yüz gold'la dönelim. Zaten teleportumuz var. Aferin. Çok iyi bok yedin salak ama. Bravo. Ee, Yone tapa doğru yürüyor.
Burada.
Ultim yok.
Beni gördüler. Ben şuraya totem atayım kaçayım.
Bırak ya oraya.
Yok totem attım kaçtım abi.
Hmm. Kill lazımsa gelebilirsin. Ayarlarız bir şeyler. Aynen öyle.
Oğlum ne yapmış olayı?
Ne yapmış?
Dağıtmış.
Yo. Bir şey daha atmadı.
Nasıl yok?
Ulti attık, adamda tahrip var abi. Kuleye vurdu, ne yapsak yani? Adam bota gelmedi, biz geldik.
Bir canı var şeyin. <laughs> Nidalee'nin. <laughs>
İstersem hiç vurdurmam adama. Ulti multi atmam bir yere.
Kesemezsin ki onu Bülent abi. Niye öyle yaptın?
Sen niye gittin ki? Her şeyden önce sen niye gittin?
Ha, ben, benden dolayı.
Ben buraya niye geldim?
Hmm, anladım.
Ben buraya niye geldim abi?
Söyle konuş. Boşuna mı sesteyiz?
Lan buradayız tamam işte yani görmüyor musun amına koyayım?
Bülent abi bak koşup öldün.
Bunu konuşmamıza gerek yok ki.
Benimle hiçbir alakası yok şu yaptığına.
Tamam koşup öldüm.
Evet.
Tamam iyi tamam.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Aynen.
Canım az. Manam da azdı.
Lan bir, bir tane skill atsan bitti yani. Bir skill.
E tamam gelip oraya skill atamam ben. Base atmam lazım.
Gerek.
O adamı kesemezsek ağzıma s**.
Oo.
O görmedim.
Yapacak bir şey yok abi.
Yone yok. Ha bot pardon benim hatam.
Geldim.
Yone'nin canı var mıydı? Mide döner mi?
Yarım. Yarıdan bir, bir tık fazla.
Tamam gelmez.
Top kule düşecek ya.
Nautilus'un ultisi yok.
Tamam.
Görüyor musun adamı?
Bayağı geç geldim de.
Şu adamı görüyorsunuz mu oğlum?
Yürürüm.
Bak e, yürürüm değil gelin bari.
E geldim ama Yone de var. Bak Yone güçsüz değil.
Tamam.
Burası lose.
Orada ne oluyor?
Mid'e geldim abi.
Bizim ha bizim şeye geri dönmüş.
Tamam. Go go.
Mid'e geldim.
Tamam güzel.
Sıçtı gel.
Tamam flash at.
A D C'ye gidiyorlar.
Top kule düştü bu arada. Büyük ihtimalle.
Ne diyorsun?
Koşuyorum da yetişemem.
Buraya gitmemiz lazım.
Bak bana.
Ward'lu buralar.
Tamam. Problem değil.
Çıktım ben.
Geri çık lan ne yapıyor?
Skill'im var dayı.
Ha.
<clears throat> Vurdum bayağı.
Ejder mi çıktı?
<laughs> Keriz.
Gelebilir mi?
Şey ultisini bekleyelim dayı. Sonra savaşır keseriz.
Ben de geliyorum. Yone de geliyor. Yone bu arada fena değil. Güçlü sayılır. Dikkat edin.
Bak bu adam buraya görüyor musun? Görüş
Bak
Çık artık.
atıyor.
Flash attı.
bak buraya bak. Buraya.
Bu çocuğu seni. Senin ananı s*** ana kodumun çocuğu.
Geldim.
Hayır böyle orospu çocuğu kü- diye küfür ediyoruz. Adam hiçbir şey de demiyor bak. Hiçbir yerden.
Abi hiç canımız yok.
Ya ben niye yürüdüm ki oraya?
on üç saniye beklesene.
Benim hatam ya.
Ölüyordum az daha.
Ona git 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 ona git ona. Git savaş yetişeceğim.
Dur kuleyi bırakma. İyi.
Biraz oyala geldim.
Ah.
Niye ölmüyor ya o adam?
Ben anlamadım.
Kule bana vurdu ya.
Bu adam nasıl ölmedi ya?
<chuckles>
Kapat bunu.
Yürü yürü oyna.
Orada biraz
Geliyorum geliyorum.
Ulti seksen beş.
Geldim geldim.
Yo yo sıkıntı.
Ormanda.
Buraya buraya.
Bu da geldi. Ben ulti basacağım.
Oh.
Basamadım. Oo.
Oy. Çok güzel bitirdiler.
Ya çok ama bu yani neyse ya.
T P atayım şuraya.
Bir şey oynayabiliriz ya.
Oynayabiliriz aslında.
Oynar mıyız?
Oynarız bence ya.
Oynarız bence.
Şey Yone de geliyor bota, haberiniz olsun.
Yanlara bak.
Ben de yürüyorum da geç geleceğim.
Abi gelmeniz lazımdı şimdiye kadar ya.
Ha burada burada adam.
Bu gelmeniz lazımdı zaten.
Geldi.
Alameti açamadık ya.
Şuna baksana ya. Ya kapat çıkalım ya.
Ananı s**eyim.
O Yone de buradan çıktı.
Yok Yone nereden çıktığı değil kardeşim. Bu adamlar bir anda böyle olmamaları mümkün değil. Yapacak bir şey yok o çocuklara. Öyle yani.
Diyeyim senin gibi çarı.
Geliyor musun Leyloş? Boş yer yok Egeciğim. Varsa Leyla ablana var.
Yapacak bir şey yok.
Leyla abla geliyorsa direkt koyayım alt F dördü.
Leyloşko geliyor musun Leyloşko?